Adamın biri eşeğiyle uzun bir yolculuğa çıkmış. Oldukça ağır bir yük yüklediği eşeği onun her türlü hizmetine koşuyor, ona yoldaşlık ediyormuş. Adam da eşeğine gözü gibi bakıyormuş. Birlikte epeyce yol almışlar ve bir handa durup dinlenmeye karar vermişler.
Ah, ben çok yoruldum. Eşeğim de biraz soluklansın. Güzel güzel arpa saman yiyip karnını doyursun, kendine gelsin. Oy, sonra yine yolumuza devam ederiz. Uzun yoldan geliyoruz. Benim gibi eşeğimin de karnı aç. Üstelik çok yorgun. Ona arpa saman verir misin?
Sen merak etme beyim. Eşeğine arpa da veririm, saman da.
Adam karnını iyice doyurup dinlenmeye başlamış. Az sonra tekrar hancıya seslenmiş.
Efendi, benim eşeğin dişleri çok keskin değildir. Arpayı vermeden biraz ıslat da öyle ver, olur mu? Hayvancağız rahat rahat karnını doyursun.
Meraklanma beyim, meraklanma.
Eşeğim çok yorgun olduğu için önce semerini sırtından indir. Yükü kalmasın üstünde. Eğer sırtında yara filan oluştuysa ilaç da sürüver, tamam mı?
Hancı adamın sürekli kendini uyarmasına yavaş yavaş kızmaya başlamış.
Beyim sen rahat ol, bu benim işim. Eşeğin için ne gerekiyorsa yapıyorum.
Adam hancının bu kızgın sözleri karşısında bir daha sesini çıkarmayarak bir kenarda uyumaya başlamış. Hancı ise adamın her defa seslenmesinden sonra ortadan kayboluyormuş ama eşeğe bir kere bile bakmıyormuş. Zavallı eşek ahırda bir başına, sırtında ağır yük, ayağında diken, çivi ile sabaha kadar aç susuz beklemiş. Karnının açlığından gözüne uyku girmemiş. Eşeğin sahibi de ne zaman uykuya dalsa rüyasında eşeğini görüyormuş. Eşek kah tuzağa, kah kuyuya düşüyormuş. Ardı arkası kesilmeyen kabuslar yüzünden doğru dürüst uyuyamamış adam.
Ne saçma rüyalar görüyorum. O merhametli işini bilen hancı eşeğime ne kadar da iyi bakmıştır kim bilir. Bense kendi kendime endişeleniyorum.
Hancı gün doğmadan eşeğin yanına gitmiş. Üstünü başını düzeltip ayaklarını kontrol etmiş. Tabii hayvancağızın açlığı, susuzluğu ile hiç ilgilenmemiş. Nihayet sabah olmuş. Yola çıkma vakti gelmiş. Adam handakilerle vedalaşıp eşeğini yanına alarak tekrar yollara düşmüş. Yola çıkmışlar çıkmasına ama eşek iki adım atıp sendeliyormuş.
En sonunda daha fazla dayanamayarak olduğu yere yığılıvermiş. Bunu görenler hemen eşeğin başına toplanmışlar.
Hayırdır, ne oldu bu eşeğe böyle?
Ne bileyim, daha yola yeni çıkmıştık. Üstelik de bütün gece uyudu, dinlendi.
Belki sırtında yara vardır, bakalım.
Yok yok. Yara filan yok bir yerinde. Handa misafir olduk. Oradaki görevli ilgilendi de eşeğimle.
Eşeğin başına toplananlar hayvanın orasına burasına bakmışlar. Bir de ne görsünler? Zavallı hayvanın her yeri yara bere içinde değil miymiş?
Sen bu eşeğe bakıldığından emin misin?
Bu zavallı eşeğe sanki yıllarca durup dinlenmeden yük taşıtılmış.
Nasıl olur? Ben demiştim oradaki adama sırtını ayağına bakıver diye. Eğer görevli eşeğime bakmadıysa bu hayvancağızın karnı da açtır. Kaç saat oldu yemek yiyeli? Vah zavallı eşeğim vah!
Bu eşek sabaha kadar ya sabır çekmiş.
Vah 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 vah. Sabah olunca da yığılıp kalmış işte.
Sabaha kadar ya sabır çekerse sabahta nalları diker işte böyle. Sevgi lafla olmaz ki. Onu davranışlarımla göstermeliydim be.
Eşeği ölen zavallı adam olduğu yerde kala kalmış. Şimdi aklına geliyormuş. Ah, şu kendi işimi kendim yapsaydım diye. Zaten bu saatten sonra hancıya kızsa neye yarardı ki? Adam o günden sonra ne kadar yorgun olursa olsun yeni sahip olduğu eşeğini kendi kontrol etmeden yola çıkmamış. Kendi işini başkasına bırakmamış. Unutmayalım, kişi kendi işini kendi gördüğü zaman gözü arkada kalmaz.